Hepiniz hoş geldiniz. Gelecekhane toplantının üçüncüsünde yine birlikteyiz. Ben bugün sizlere biraz akıllı gelecekten bahsedeceğim. İleri Görüş adında önemli bir programımız var. O programın detaylarından anlatacağım. Ve aslında Gelecekhane'yi neden desteklediğimizi de bu vesileyle net bir şekilde görmüş olacağız. İleri Görüş bizim çok önemli bir programımız ve bu programı yürütürken aslında üç ayrı perspektiften bakıyoruz. Önce düne bakarak başlıyoruz, sonra bugünleri, sonra da yarınları düşünüyoruz. Düne bakmak neden önemli? Aslında çocukluğumuza gidelim. Şu bir çizgi filmi seyretmeyeniz yoktur herhalde. O çizgi filmde oynadığı sıralarda hep çoğumuz bir şehirler arası telefon görüşmesi yapmak için santrale numara yazdırıyorduk hatırlarsanız, sonra bekliyorduk, geri aranmasını bekliyorduk. Ve o dönemde, yani 30-40 sene önce o kişilerin ellerinde şöyle bir şey vardı ve bugünleri hayal etmişlerdi. Bugün o döndü dolaştı, böyle bir cihaza büründü. Yine aynı şekilde o çizgi filmin oynadığı yıllarda işte evin annesiyle karşı ev video konferansla konuşurdu ya da evin babası eve geldiğinde video konferansla konuşurdu. Hiç yani olabilecek bir şey değildi ama bugün hepsi mümkün, video konferans sistemleri hayatımızda. Yine aynı şekilde çocuk okula gittiğinde akıllı saatini kullanırdı, kopya çekerdi. Bugün bunlar yine hayatımızda. Şimdi aslında bu slaytla başlamamın ana sebebi şu: gelecek tahmin edince, hayalini kurunca çok daha kolay gerçekleşebilen bir şey. Yani bu 40 sene sürmüş belki bu fikirlerin hayata geçmesi ama artık tempo çok daha hızlandı. Ve bugüne bakalım, 10 yıl önce 10 yıl sonra dediğimizde aslında dün olmayan, hayatımızda olmayan o kadar çok konu gündelik hayatımızın bir parçası ki. Yani işte şeyi düşünelim, şuradaki resim içerisinde yer alan markalardan sadece Google 10 seneden daha yaşlı bir şirket. Ki 10 sene önce bugünkü Google gibi değildi. Facebook daha yeni 10. yılını kutladı. Wikipedia, Spotify, YouTube, Twitter, Skype, bunların hepsi çok çok önemli. Happy Top'u 4 sene önce hayatımızda tablet diye bir şey yoktu. Bugün çoğumuzun ayrılmaz bir parçası durumunda. Akıllı telefonlar keza 7 sene önce yoktu. Bugün günde yüzlerce defa baktığımız bir cihazdan bahsediyoruz. O yüzden tempo çok daha hızlı değişiyor ve dün yaptığımız, yapmadığımız ama hayalini kurduğumuz konular bugünkü hayatımızın ayrılmaz bir parçası. Yine düne baktığımızda dünün çok önemli şirketleri var. Ve örneğin şu ilk firma Facit adında bir firma ve şirketin ana hayali bir gün herkes klavye kullansa. Böyle bir hayali var. Bugün herkes klavye kullanıyor ama şirket hayatta yok.
Kodak eskiden bir zamanlar fotoğraf denince aklımıza gelen ilk şirketti. Bugün iflasını açıklamış durumda. Halbuki hepimiz belki 10 kat, 100 kat, 1000 kat daha fazla fotoğraf çekiyoruz. Ama Kodak artık lisanslarını, patentlerini satar hale geldi. MTV yine hepimizin çok daha fazla müzik dinlediği, çok daha fazla klip seyrettiği bir eradayız. Ama MTV'nin esamesi okunmuyor artık, yani işte herkes YouTube'da ya da farklı mecralarda video klipleri seyrediyor. O yüzden MTV adının altındaki müzik televizyon logosunu kaldırdı. Daha farklı bir şekilde gidiyor. Burada anlatmaya çalıştığım nokta şu: dünün değerlerine göre büyük vizyonlar koysanız da gelecekte aslında çok başarılı olmayabiliyorsunuz. Ve o yüzden geleceği tasarlamak sadece yeni fikirler, yeni konseptler geliştirmek açısından değil, aynı zamanda yeni iş modelleri geliştirmek ve o iş modellerini hayata geçirmek açısından da çok çok önemli. Peki yine dünle bugün arasındaki bir başka önemli farklılık, internetle başlayalım. Dünün internet dediğimizde, ki bu dünün yakın zamandaki dünün interneti, hiç olmazsa bir notebook'tan bahsediyoruz. Ben işe başladığımda bilgisayarımız bile yoktu. Ortak bilgisayarlarımız vardı. Notebook'a ilk geçtiğimiz gün herkes çok heyecanlıydı. Her ne kadar 10 kilo ağırlığında bir şey taşıyor olsak da yanımızda. Ama sonuçta dünün internetinde kapalı duvarlar arasında, kapalı kapılar arasında bir sistemden bahsediyorduk. Yani işte Alta Vista ya da Excite vesaire gibi search engine'lerini kullanıyorduk. Ama mutlaka ya ofisteydik ya işteydik ya evdeydik. Mutlaka ve mutlaka duvarlar arasındaydık. Şimdi gelelim bugüne. Bugünün interneti her yerde. Yani şehrin her noktasında biz internete bağlanabiliyoruz ve bununla beraber de gelen çok önemli bir dönüşüm var. İşte az önce Halil de bahsetti. Hızlı ve bağlı. Bağlanmak çok çok önemli ve internet artık yepyeni bir eraya geçmeye yolunda. Yani ben bunu elektriğin dönüşümüne biraz benzetiyorum. Elektrik de ilk başta çıktığında daha fazla aydınlatma amacıyla kullanılan bir teknolojiydi. İşte ampuller, floresan vesaire o tarz bir yöntemden giderken bir anda cihazların içine girmeye başladı. Her türlü televizyon, fırın ve benzeri ev aletlerinin içine elektrik girmeye başladı. Şimdi internet de önce her yere yayıldı. Şimdi artık sadece tabletlerden ya da notebooklardan ya da bilgisayarlardan değil, işte bugün konuşacağımız pek çok ayrı nesnenin içerisinde de interneti konuşmaya başlıyoruz. İşte o yüzden bugünün internetiyle beraber işte gene biraz sonra Engin Bey de bahsedecektir mutlaka. Yeni mecramız gerçek hayat ve hedef kitlemiz sokakta ve biz hedef kitlemizi de tamamen net bir şekilde yönetebiliyoruz. Çok daha etkin bir şekilde yönetebiliyoruz. Az önce Halil'in de söylediği gibi. Yeni dönemde internet sayesinde ofis her yerde. Yeni toplantı odamız çoğu zaman trafikte, kimi zaman video konferansta, Kimi zaman telefonla bunu yönetiyoruz. Ve dünün internetine baktığımızda dünün internetiyle gerçek hayat o kadar birbirinden farklı ki sanal alem dediğimiz bir konseptten bahsediyoruz. Ama bugünün internetinde internetle gerçek hayat o kadar iç içe ki ve hatta bu gerçek hayata daha da fazla bir katma değerden bahsettiğimiz için arttırılmış gerçeklik diyoruz. Eskiden sanal bir hayattan sanal alem derken şimdi gerçek üstüne üstlük arttırılmış bir gerçeklikten bahsediyoruz. İşte az önce bahsi geçen Google Glass'ından tutun giyilebilen teknolojilere kadar bunları kullandığımızda, etrafa baktığımızda, ben size baktığımda kimin isminin ne olduğunu ya da işte salonda kaç kişi olduğunu ya da sokakta yürürken bana yönelik kampanyaları alabilir hale geliyor. İşte bütün bunlar aslında dün ve bugünü bir araya getiriyor. Peki yarınlar nasıl olacak? Şimdi aynen Jetgiller dönemine gidelim, 40 sene öncesine gidelim. Aslında onunla başlamamın özel bir sebebi var. Yarınları hayal etmemiz gerekiyor. Yarınları hayal edersek, yeni fikirleri ortaya çıkartırsak bunlar da gerçeğe dönüşmesi çok daha kolay bir şekilde oluyor. Yurt dışında çoğu ülkede bu tip hayal mekanizmaları çok iyi bir şekilde çalışırken bizim toplumumuzda, Türkiye'de biraz biz önce hayata çıkan şeyleri izliyoruz. Biraz daha böyle gerçekçiyiz demeyeyim de daha böyle ne dedim, sağlamcıyız.
Az hayal görüyoruz. Az hayal görüyoruz diye düzelteyim.
Az hayal kuruyoruz diyelim. Daha sağlamcıyız. Önce bir tutsun, tuttuktan sonra biz bunu işleriz diye düşünüyoruz. Şimdi dünyadaki bütün dev şirketler, dev teknoloji şirketlerinin gelecekle ilgili vizyonları var. İşte GE'nin Industrial Internet dediği bir şey var. Efendime söyleyeyim, IBM Smarter Planet diye bir vizyondan bahsediyor. Ericsson Network Society diyor. Cisco Internet of Things diyor. SAP'nin, Accenture'ın, Qualcomm'un, Atos'un ve benzeri şirketlerin bu tip gelecekle ilgili vizyonları var. Bu gelecekle ilgili vizyonlarda yeni iş modellerinden bahsediyor, hayatın nasıl değişeceği anlatılıyor. Fakat bu senaryolar olmayan ülkelerde geçiyor. Yani ya böyle çok böyle ultra galaktik, çok süper teknolojik bir ortamda geçiyor ya da kıtlıkla mücadele eden bir Afrika ülkesinde işte adam yiyeceğini, içeceğini bulamazken teknoloji sayesinde hayatını kurtarıyor. Bir tane normal ülke yok. Yani geçtim Türkiye'yi, İtalya'da yok, Almanya'da yok, yani sıradan normal bir ülke yok. Biz de dedik ki eğer Turkcell Türkiye'nin en önemli teknoloji şirketi ise bizim de böyle bir vizyonumuz olması gerekiyor. Bizim de geleceği oluşturacak yeni iş modelleri, yeni düzenekleri ortaya çıkartacak bir sistem geliştirelim dedik ve ileri görüş fikri bunun üzerine doğdu. İleri görüşle Çok farklı sektörler için perakende, spor, sağlık, tarım, ulaştırma, enerji, finans, üretim, bunlar aklımıza ilk gelenler ama pek çok ayrı alanda teknoloji nasıl değişiyor? Teknolojinin değişimiyle beraber bu şirketlerin, bu alanlarda faaliyet gösteren şirketlerin iş yapış modelleri nasıl değişecek? Ne tip yeni servisler oluşturabilirler? Müşterileriyle nasıl daha aktif bir şekilde temasa geçebilirler? Bunları anlatmak istiyoruz. İşte bu çalışmalar kapsamında biz perakende ile başladık. Kapıda size dağıtılan şu dergi Harvard Business Review ile beraber geçtiğimiz ay yayınlanan bir dergidir. 32 sayfalık bir dergiden bahsediyoruz. Arka iç kapağına bakacak olursanız hemen her biri Türkiye'nin çok önemli perakende şirketlerinin CEO'su olan ya da yöneticileri olan, üst düzey yöneticileri olan kişilerle beraber hazırlanmış belli workshoplar yaptık. O workshoplarda tamamen perakendenin geleceğiyle ilgili senaryolar ortaya çıkardık. Senaryoları da dergi olarak yayınladık ki birlikte artık bu yeni düzende, gelecekle ilgili yeni düzende mutlaka birlikte hareket etmek gerekiyor. Onları bu şekilde hayata geçirmiş olduk. Ve düşünüyoruz ki geçtiğimiz 10 sene ve gelecekteki 10 sene birbirinden farklı olacak. Geçtiğimiz 10 sene bu tip yepyeni servisler hayatımıza girdi ama gelecekteki 10 yıl burada öğrenilen dersleri hayata geçirerek sonuçlanacak. Şimdi burada öngörülerle dans etmek, işte hayalcilik konusunda az hayal görüyoruz ya da sağlamcıyız değiliz konusunda şöyle bir modelimiz var. Bir fikrin yaygınlaşması, bir sinyalin hayatımıza gelmesiyle ilgili aslında önce bir şey çıkmaya başlıyor. İlk sinyali alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Daha sonra sinyal yukarıya doğru çıkıyor ve tamamen herkes tarafından kabul edilen artık olmazsa olmaz bir konu oluyor. Mesela şu anda 3 boyutlu yazıcılar şuralarda bir yerde. Şuralarda bir yerde 3 boyutlu yazıcılar şu olacak, bu olacak, hayatımız şöyle değişecek şeklinde pek çok yorum var. Ya da aynen giyilebilir teknolojiler o eğrinin biraz daha yukarısında. Fakat o eğriyle beraber bir de paralel stratejik alternatifler var. Yani aslında olma ihtimali düşükken ki stratejik alternatif çok daha yukarıda. Fakat gerçekleştiğinde ancak bir şirketin bayiliğini alabiliyorsunuz, distribütörlüğünü alıyorsunuz. O da yani şuralarda falan hareket ettiyseniz. Buralara geldikten sonra artık iş işten geçmiş oluyor. Şimdi biz sağlamcı olduğumuz için genelde biraz geriden geliyoruz. Biz de bunu değiştirmek istiyoruz. İleri görüşle yapmaya çalıştığımız konulardan bir tanesi bu. İdeal aksiyon zamanı burası. Ne zamanki bir sinyal yukarı doğru çıkıyorken biz ne kadar hızlı ilerlersek sektörler olarak, Türkiye olarak çok daha avantajlı olacağımıza inanıyoruz. İşte bunun içinde 3 tane temel öngörümüz var.
O öngörüler yani derginin içerisinde de bolca vurgulanıyor. Birincisi büyüyen mobil nesil. Bu bir öngörü değil, bir gerçek. 94 yılında doğan bir kişi, Turkcell'in kurulduğu sene doğan bir kişi, doğduğu günden beri etrafında cep telefonu var. Doğduğu günden yani kendi bildiğim bileli etrafında internet var. Bugün 20 yaşında, bugünün değişim öncülerinden arasındalar ama bugünün tüketicisi değiller. Yani henüz çoğu kendi parasını kendi kazanmıyor. Sadece 2 milyon kişi hem tüketici hem de çalışan durumunda. Fakat önümüzdeki 10 sene içerisinde bu çocuklar 30 yaşına gelecek ve 94'ten sonra doğumlu olup hem iş hayatına hem de tüketici olarak 22 milyon gencimiz bu şekilde geliyor. Şimdi bunlar tamamen yarının tüketicisi ve yarının karar vericisi olarak teknoloji embedded olarak gelen çocuklar ve bizim gene iş dünyasını, iş yapış modellerimizi onlara uygun hale getirmemiz çok çok önemli. Bir başka öngörü, teknoloji daha hızlı, daha çevik, daha akıllı olacak. Yani burada makineler arası iletişimden, Internet of Things'ten bahsediyoruz. Bulut bilişim, işte Türkiye 4G gelsin diye çok istekliyiz. Daha sonrası için çok istekliyiz. Akıllı cihazlar her gün çeşitleniyor. Yani bu tempo sürerek devam edecek. Bu da yani fark edeceğimiz bir başka öngörü. Ve yine son öngörümüze gelecek olursak hayatımıza yeni normaller girecek. İşte 4 sene önce dediğim gibi tablet diye bir şey yoktu. Büyük ihtimal 2 sene sonra herkes bu tip gözlüklerle sokakta dolaşmaya başlayacak. Büyük ihtimalle 3 sene içinde hepimizin evlerine 3 boyutlu yazıcılar girmeye başlayacak. O zaman perakende nasıl değişecek? O zaman spor takibi nasıl değişecek? Bir maçı nasıl seyredeceğiz? Bunlarla ilgili fikirleri hep beraber geliştirelim diye ileri görüşü hayata geçirmiş durumdayız. Bu toplantılarda bu tip fikir alışverişleri açısından çok çok önemli. Heyecanlıyız ve Halil'le beraber bu etkinlik ve sonraki etkinliklerde birlikte olacağız.
Çok teşekkür ederiz.